Büyük bir tehdit var ve siz durdurmaya yardım edeceksiniz.
Ne? Biz mi?
Evet, siz. Bir programınız mı vardı?
Kahramanlar her zaman pelerin takmaz.
Bu adama bayılıyorum.
Bazıları geçmişinden kaçamaz, bazıları ise ikinci bir şansı hak etmediğini düşünür. Thunderbolts, Marvel evreninin karanlık
Kahraman değiller.
Buradaki herkes kötü şeyler yaptı.
yüzünü gösteriyor. Bu ekip dünyayı kurtarmak için seçilmiş değil, zorunda kalmış kişilerden oluşuyor.
Geçmişimizden kaçamayız. Hey, senin kafan başka yerde gibi. İşler çirkinleşebilir.
İyi ve kötü arasındaki sınırların silikleştiği bir dünyada, tehlikeli görevler için görevlendirilen bu ekip hem birbirleriyle hem de içlerindeki karanlıkla savaşıyor.
Yüce kurtarıcılar olabileceğinizi mi sandınız? Daha kendinizi kurtaramıyorsunuz.
Ne tamamen kahramanlar ne de tam anlamıyla kötü.
Zafere ulaşacak bir takımım.
Sadece başka kimsenin cesaret edemediği işleri yapıyorlar.
Karanlıkları aydınlatacak bir takımım.
Peki gerçekten kurtarıcılar mı yoksa sadece yeni bir tehlike mi? Thunderbolts, Marvel'a daha sert, daha karanlık ve daha insani bir bakış getiriyor.
Kazanıp kahvaltılık gevreklerdeki kahramanlardan olalım.
İzleyen herkesi şu soruyla baş başa bırakıyor.
İçlerinde küçük oyuncak olan.
İyi insan olmak için geçmişini silmek mi gerekir, yoksa geçmişinle yüzleşmek mi?
Alexey, sen uyudun mu?
Ben ancak öldüğümde uyurum.
Bu ekip yenilmezlerin yerini alabilir, izleyiciye o kadar keyif verebilir mi?
Bugün ölmemeyi tercih ederim. Arabayı başkası mı kullansa acaba?
Düşüncelerini yorumla.